As the storm carries on up high and the clouds roll by.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir eğitici videolar çekeceğim. Eğitici videolar çekeceğim artık, böyle eğitici videolar. Bu videomda Bandicam'i sınırsız yapma, Keymaker nasıl okunuyor artık bilmiyorum bunu. İşte bunlarla yapacağız arkadaşlar. İlk önce sitelere giriyoruz. Size bu linkleri aşağıda vereceğim arkadaşlar. Şunu şuraya koyayım bir. Bu linki vereceğim. Burada indiriyorsunuz arkadaşlar. Burayı ben yükledim. Yani Keymaker'ı ben yükledim. Şuradan da zaten Bandicam'i indirdiğinizde indirdikten sonra, ben indirdiydim zaten, indirmeme gerek yok. Masa üstüne geliyor zaten. Aa, bu video pardon. Çektim video. Sonra Bandicam'le geliyor. İkisi indikten sonra hiçbir şey açmıyorsunuz. Buna geliyorsunuz arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştır. Sonra evet. Sonra rastgele bir şeyler atın. Sonra işte yazın böyle. Yapın. Tamam deyin. Sonra çıkın. Burayı izleyin. Sonra Bandicam'e girin. Zaten bir şey olmuyor. Sınırsız oluyor. 10 dakikadan fazla çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu dakika videoda bir dakika falan oldu. Bir dakika 22 saniye. Arkadaşlar artık böyle videolar gelecek. Eğitici videolar. Yorum atın, ne gelsin, ne istiyorsunuz. Ben de bulamam ama bir şeyler isteyin işte. Neyse. Like ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.